Temiz olan yerde resim çekinmedik de geldik dağda çekindik. Manzara bir yer görürsen dur da resim çekinelim. Gideceğimiz yerde var mıydı deniz?
Sen o hani denizin ortasına gidiyor ya, benekli Ayhan suyun üstünde yürüyor diye çekelim. Bak batmıyorum kardeş, benim özelliğim vardı, koşarak gel. <laughs>
Orada yarın ya, şimdi değil.
Aha deniz. Ulu, ulu. Ananı sikeyim. Bura Ege mi?
Öyle bir yer.
Ege değil mi bura?
Benim bir küçük bir bıçak var.
Bu belirli şeyleri belirli yerlere koy. Sana diyorum gözlüğü kaybettik amına koyduğum arabayı orada.
Allah Allah. Yatakta yanımdaydı, nereye aldım ya?
Ha senin kafayı versene, bu bozulmuş amına koyduğum benim kafa yaktı dün onun arabası.
Montusunu buna koysan sen kendi montunu.
Şunu yukarı koysana. Burada yer yok ki, nereye koyayım?
Nereye yukarı?
Benim yer az.
Asacaksın oraya.
Az yukarı az. Benim montu da koy.
Tamam şuraya koy.
Benim montu da az, senin montu da az buraya.
Bir de karton lazım. Çöpe atamıyorum.
Kardeş bura niye tenha biliyor musun? Buraya zenginler geliyor. Acılar gelmiyor. Şimdi Didim yoluna git.
Abo.
Şahin'den şey.
Yok lan orada zengin. Beğenmediğin yere zengin.
Senin kafayı versene be. Senin kafa çabuk dolduruyor. Bozulmuş yandı bu buna.
Tamam dur, şarjın var mı? Dur bir dur. Gidelim de oradan bırak.
Yok şarjım yok. Şimdi gideriz, şarj edecek zaman kalmaz. Bunlar nasıl motor lan?
Hı.
Tuhaf motor bunlar.
Aha deniz orada ya lan. Şuradan çekeyim dur. Bu ne biçim bir yer la? Deniz var gidiyorum bitiyor daha geri deniz geri içi.
Oralardan yapın mı? Oralar daha.
Dalgalı bak.
Düşme sıkı tut oğlum.
Deniz gözükmüyor. Bir de trafik var görüyor musun?
Önünü çek la, burada harbiden şeymiş ha.
İniş mi? İşte çıktı şimdi iniyor.
İyi iniş hem de ha. Valla tırcılar burada zor iniyor. Bayağı dik. Baksana %9 eğim var.
Abo.
%10 eğim. %8 bak 9 dedim 8 çıktı gördün mü?
8.
%8.
2 kilometre 108 eğim var.
Ayhan bunlar arabanın üstüne şey. Adını sen söyle. %8 eğim çok iyi bir eğim. Yani yüklü 42 ton için bayağı iyi.
Valla trene bassam Balata, yok röterdar hep sorun.
Görmüyor musun?
Isıtıyor işte.
Dün tüttürüyordu şeyi. Kargocu. Bu ne yapıyor lan?
Çek beni geç Instagram'a çek.
Yürüyüş ekibi buralardan gelebilir. He aha. Yol da var ya işte, git git git. Gene denizin olmadığı bir yere geldik. Denizin ortasına deniz olmayan yere geliyoruz.
Gideceğiz. Niye acele ediyorsun ya?
Tamam git git git, sol yap. Tam yanaş.
Tamam la, bu da sanki değnekçi gibi şey yapıyor.
Sol sol sol. Orada taş var, ön lastiğe <laughs> gelecek.
Tamam. Ben çivileri topluyorum iniyorum böyle şuradayken. Şu senin kafayı ver.
Orada tamam. Her yer deniz, deniz olmadı yine bir yere geldik. Arkadaşlar dağcı ekibi buradan bir yerden çıkmış herhalde. O da doğruysa. Şura neymiş lan? Jandarma mı polis bölgesinde bir şey var. Ne bakayım bir neymiş? Ananı sikeyim, pul buldum. O lazım. Bunlar nereden gelecek? 48 mi? Arkadaşlar sabah 6'da kalktık. Dün uyumadıydık. Uykumuzu aldık. 7-8'de buraya geldik. Çay demedik, çay içtik. Bisküvit vardı, bisküvit yedik. Yemek almadıydık. Saat 7.30-8'e geliyor bakın. Neyse ezan okunacak. Güneş batıyor. Oradan girdiler 18-20 kilometre yürüyüp ta ileriden alıyoruz. Buradan sonra 10 kilometre, 15 kilometre sonra otel. Yani ta adamlar sabah 8 akşam 8'e kadar yürüdüler. Biz de burada aç karnına bekledik Allah'ın izniyle. Biz de resim mesim video çektik işte. Daha denizi ikinci günümüz, daha denizi görmedik. İnşallah ya bugün akşam yüzecektim. Hava güneş kararı, yüzemeyeceğiz. İnşallah yarın yüzeceğim herhalde. Ya yarın gündüz ya da akşam yüzeceğim. Bakacağız. Daha da gelmediler. Bakın şimdi neredeler. Arkadalar.
Sen kimle konuşuyorsun?
Orada daha mı uzun?
Tarık'la mı?
Siz neredesiniz? Nerede daha mı uzun?
Yok şurada ileride bir dakika bir saniye ben şey yapacağım.
Siz rotadan git.
Çünkü geldik. Bak şuradan bu yukarı şuradan yukarı çıkacaksın şuradan.
Çıkacaklar.
Ha, çıkacaklar. Ha şu adamın oraya girilmez ki.
Yo.
Oradan değil. Biraz daha ileride oraya giriliyor mu?
Köprüyü yap da beklesene. Arkadaşlar bakın benim yolcular ta şurada dağdan geliyorlar bakın. Gördünüz mü? Şurada deniz var. Aşağıda çok güzel koy ve deniz yüzme yerleri varmış. Biz salak gibi dağda bekledik. Bakın sesleri geliyor. Müşteriler geliyor evet. Ünlü oldunuz.
Helal olsun abi. Vallahi 56 kilometre yürüdünüz. Şampiyon, şampiyon. Ankara şampiyon oldu Trabzonspor'da. Herhalde bilmiyorum. Tamam devam et. 46 kişi tamam. 46 tamam da hava kararmadan git. Yok, lamba da yok. Viraj ev. Hadi ezan okunacak la.
Hamama mı gittin lan? Göstereyim size ya geçerken. Tamam ondan sipariş verelim ya. Bak bu abi bak şimdi sana bir şey söyleyeyim. Çadır kampı yapılır. Bakın şuradan görünecek. Şu aşağısı. Şu aşağısı hocam. Şu alt.
Kaldı evet burası.
Bu alt. Bir şu karşı. Şu aşağısı işte.
Evet.
Şu aşağısı.
Oo şu ada ne?
Evet aşağısı arkadaşlar Emel
Ada Ayhan.
Otel mi?
Sayın Koyu.
O otel işte.
Yani çok güzel.
Orayı bize alırlar mı?
Aşağıda kamp yapabiliyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Orada kamp yapabiliyorsunuz. Kampa gidebilirsiniz. Orada ücretsiz.
Yaparız, çadır var.
Ateş yasak.
Biz de yapacak la.
Evet.
Ha tüp de yok.
Nasıl?
<laughs> Görüyor musun? Tüp alak dedik.
Ya orası Çubucak'tan daha güzel bir yer aslında ama
Ateş yasakmış. Tüp almadık. <laughs> Aç kalırız orada.
Çay?
yani hani böyle
<laughs> Çay da yasak.
Çay yasak.
sessiz sakin bir yer arıyorsanız sadece yatlar geliyor oraya.
Ha, jandarma mı gelecek sanki?
Evet arkadaşlar. Bugün balık aşıran ve Bozburun'da olacak. Köylerin içinden geçeceğiz. Limanların içinden geçeceğiz. İşletmelerin içinden geçeceğiz. Yani çünkü rota o şekilde yani hani bazı yerlerde durup kahve içebiliriz, durabiliriz. Gider gitmez her yere ellerimizi yıkayıp
Yarın bayram birinci günü değil mi?
İkinci gün.
yemeğe oturalım.
Sorsana ne zaman çıkış Ankara'ya?
Uygun mudur?
Canımı sıkıldı gidelim.
Tamam.
Ne ikram ediyorsun? Marmaris'e geldik.
Bilmiyorum ne yiyeceğimizi valla.
Bir kedi de var. Bak vahşi.
Normal kedi.
Normal kedi tabii canım.
Bizim otel karşıda.
Gemi bile var da biz hep dağlarda geziyoruz 3 gündür. <laughs>
Tam karşıda bizim otel. Stopu kullanmayı biliyor musun orada? Bak orada stopa basıp mesela ondan sonra devam ediyorsun. O fotoğraf en alttaki de diyorsun kayda. Biliyor muydun bunu?
Öğrendi sonra.
Ben şey yapıyorum, durduruyorum, birleştiriyorum. Video maker var.
Numaramı göstermişsin.
Eskiden şey vardı ya, Hacı Şakir sabunu. Onda yıkardık her şeyi.
Yine orada.
Bu da yerlesin. Yüzey temizliği.
Sen canlı yayın mı yapıyorsun? Yok.
Yapacak akşam.
Ne yapacağım? Yorgunum acız la. Kahvaltıda nerede yapacağız? Yarın denizde yüzerken yaparız.
Yarın bizi bekleyeceğiniz yerde denize girebilirsiniz istediğiniz zaman.
Millet havuz bile var.
Bizim kapıcı gidiyor, tuhaf tuhaf kokular kullanıyor.
Bir aldıkları bakkalı geçti mi ora mı?
Beyaz sabun.
Şöyle çap git ha. Ana kaldırmayaydın keşke.
Buradan biz kaldırmadan girdik ya.
Girdin de inerken ne biliyor şimdi şu an silme gidiyor tamponu.
Vallahi mı?
Arkayı bile.
Buradan ilk kez giriyor. Ha, ikinci defa giriyor.
Yavaş arkayı kasıyor lan.
Bu şeyden değil mi? Bu çok şey amortisör şey olduğu için.
Şu yere pısıt da kaldırmayı kaldırıyor aslında 30 santim.
Yere pis değil de normal seviyesinde de 13 metreye şöyle olunca askıya alıyor.
13 metre ya. Şöyle olunca askıya veriyor.
Arkada değiyor, önde değiyor.
Şimdi
Sen nazik kullanıyorsun bizi.
arkadaşlar hava kararıyor. 8-9'da gittik dağlara, şimdi geldik. Müşteriler 20 kilometre yürüdü, yüzdü. Biz ne yüzebildik ne yürüyebildik. Ama kaldığımız otel güzel. Aha deniz burada. Hava kararıyor, acıktık. Sabahleyin bir çubuk krakerle duruyoruz. Allah izniyle yemek yiyeceğiz. Araba kilitleyeceğiz. Otelimize gidiyoruz. Kardeş. Donduk. Hava soğudu la.
Ayhan'la. Yolcu yolcu.
Abi de Sprinter geldi.
Ya kardeş servis şoför tutuyor. He, koskoca adam ünlü oldu. Servis tutuyor. Biliyor musun lan?
Arkadaşlar otelimiz şurası. Yemeği yedik.
Yarın şuna binelim lan.
Burada bunlara bindi diyor. Arkadaşım otelin sahibi arkadaş buna bin diyor.
Bu çok güzel lan.
Ana şu neymiş la?
Katamaran, katamaran.
Bu.
Tabii yelkenli.
Yunus var. Burada deniz gözükmüyor. Karanlık. Karşıda 5 oteller.
Oğlum bunu nasıl saplıyor? Bu üstümüze devrilir bu lan.
Bu yelken.
Aha şöyle dikiliyor.
Ana.
Ayhan rüzgardan başka yere gideydi de.
Şöyle olacak.
Nereye git? Oğlum bu rüzgar eserse bayağı gider lan.
Bu deli mi? <laughs> Değil de bu.
Oğlum buraya da gelemeyiz. Rüzgar ters eserse. <laughs> Bodrum'a gidiyormuşuz ya.
Bu ne kadar ağır lan. Alüminyum mu?
Evet, Bodrum'a gidiyormuşuz ya.
Arkadaşlar katamaran bu. Katamaran mı? Ha. Şöyle yapın dönüyor. Bir tane film var ya su dünyasındaki. Mason Gibson mı adı neydi o adamın adı? Mason Kevin Costner'ın oynadığı şeye benziyor. Ortası fileli. <laughs> Bakın arkadaşlar. Kevin Costner'ın oynadığı şeye benziyor.
Su dünyası.
Katamaran. Su Dünyası filmini çevireceğiz yarın. Burada kano, kanoya bineceğim yarın. 2 gündür ne yüzebildim, ne güneşlenebildim, ne içebildik. Otele gidiyorum, yorgunum ve uyuyacağım. Burnumdan geldi. Ya beddua ettiler. Hayaller Marmaris dedik. Dağın başına geldik. Şuna bak. Otelin yolu bile sıfır karanlık ama burada tecavüz ederler adam burada. Köpek bile yok. Bahalevi. Ne bekçi var, <laughs> ne polis, ne jandarma. Hiçbir şey yok.
Ya kafa dinlemek için güzel, sen niye adam diyor ya.
Şu adamı burada gasp etseler güvenlik gelmez. Lan bir sokakta kedi köpek olmaz mı hiç burada oralarda bak bak.
Tam kafa dinleme yeri.
Bak bak bak.
Güzel ama güzel.
Ne vatandaş var.
Tam kafa dinleme yeri.
Ne ama çok güzel hiç. Burada iç iç gez. Çevirme bile olmaz. Adam yok ki burada çevirme olsun. <laughs> Ankara'da da yarım metrede bir çevirmeye giriyorsun.
Tamam tamam. Oğlum. Manzara çok güzel. Ya nasıl gidiyor bak. Alışmış.
Ya bu kendine şey götürmek hepsine. Şey daha servistir.
Aynen doğru.
Yani iki servis
Çok güzelmiş ama yeşillikler içinde. Ayhan dedim mi Marmaris?
Marmaris.
İyi.
Al görmedin. Dedim hiç ağaç yok. Değil mi?
He. 2 dakika yetiyor mu? 2 dakika.
Çok olsun. Sanki para veriyor adam. Para alıyor. Şu manzaraya bak. Orman ne yapacak?
3 gün orada kalacağız.
Bütün dağlarda az kalmıyor mu?
4 gün kalacağız ya. Yani bol bol çekersin buraları.
En az 100 bölüm. Marmaris bir Marmaris.
En az 100 bölüm yapma ya. En az 2,5.
Niye? 1 milyardan 100 milyar. Araba zaten 300 milyar. Hiç akıl yok senin. Arabadan kalıyor 500 lira, videodan kalıyor 4-5 milyar. Haberin yok ya bir şeyden. Aa, video paylaş.
Aa, şunu şuraya koyayım şöyle. Aha. Şöyle çeksin.
Bunu yapacağız. Tripod var ya.
Aha yok şunu çekelim.
Sen kapattın yere çekeriz.
Ay
Bak tripod var. Bak şimdi arkanda tripod var.
camı çizmesin mi? Heh.
Tripod nerede bizim?
Bilmiyorum. Tripod durur mu? Tamam.
Arkadaşlar şu an yolu çekiyorum bakın. Yolda yılan olsa soksa bakın buraya yol. Kusura bakmayın karanlık. Bakın. Şu an otelin yolunu çekiyorum arkadaşlar. Bakın. Abim önde bak şimdi. Aha otelin ışığı gözüktü. Bakın bak yola bak bak bak. Bak elimi görüyor musunuz mu? Bak. Yolda yılan olsa soksa gebeririz burada bak. Allah'ın sözü bak. Orman bura bura. Bak elliyorum. Ananı sikeyim. Ah ota bak bak. Bak. Bak şura ha. Otelin önüne geldik bak ışığa bak. Bakın arkama bak. Şura arka yolum. Oh be. Ha sonunda oteli gördük çok şükür. Orman için otel yapmışlar la. Gebermeden geldik.
Oo, Hayrettin herkes tanıyor ya. Mehmet. Ne haber abi? Canım seni.
Otele geldik. Arkadaşlar sabah uyumadım. Şu sinek beni soktu.
Ben de onu sokacağım diye.
Amına soktum. Sabah beni uyutmadı. Biri de şu. İkisinin anasını sikeceğim, siz durun. Bak Allah'ını seversen. Amına koduklarım. Sabah arkadaşlar ellerim kabardı. Akşam 9-10'da yattık, uyumadık 2 gündür. Ellerimi bir soktu. Sabaha kadar uyutmadı beni. Başka var mı? Sinek avlayacağız. İş güç yok, sinek. Arkadaşlar burada bakkal yok. Mahrumiyet bölgesi. Otelden ben de kek verirler. Kek getirdim, onu yiyeceğim gece acıkırsam. Bir de şunları bir öldüreyim. Sabahınca beni mahvettiler. Neyi öldüreceğiz?
Al tuvalet kağıdı bak.
Havlu vuracağım lan. Sinek avlıyoruz. İş yok, güç yok. Yüzüme bak. Şöyle şu yüzüme şu bak, yüzüme bak. Gel gel. Yüzümü görüyor musun şurayı? Görüyor musun şurayı?
Evet, ne olmuş?
Burayı sokmuş bir bak. Şurayı görüyorum, şurada bir şey var. Bir de şu ellerimi kabarttı.
Yok, hiçbir şey yok.
Önce hangisini öldürüyor?
O da bu da eşek gibi lan. Bastır.
Anasını siktim, benim kanım işte ölmez buna.
Benim sıfır RH pozitif yap.
Vurmamız lazım. Kaçar bu.
Senin ne kan grubu?
Kaçar bu. Kaçmaz mı?
Kaçmaz, vur. Al al ha.
Ananı sikeyim.
Al onu da al, şunu da.
Ölmemiş mi kabahat?
Ölmüş mü?
Niye kaçmıyor? Işıktan. İkisini de öldürdüm, anasını siktim. Ah gel bak. Lan sabah gece 4'te 5'te bir soktu elimi, sağ elimi. Kafamı soktum.
Benim yatmalarım.
Ayaklarımı şöyle şöyle ölü gibi yatıyorum, kefen gibi. Yüzüme bak yüzüme. Sen harbiden bak diyorum, bak gel.
Nem
Görüyor musun şurayı?
demedi mi nen Markus'um diye coşkun gibi.
<laughs>
<laughs>
Ananı sikeyim şuna üstteki.
Kız orada ağlıyor ya, kapıyı açmış ya.
İki tane kedi girdi, iki de sivrisinek. Tamam. Şu videoları çekek. Ankara şampiyonmuş video istiyor herkes.
Öyle mi?
Hep beleş işler.
Tamam. Tamam tamam. Oğlum. Manzara çok güzel. Bu nasıl gidiyor bak. Alışmış.
Ya bu kendine şey göstermek için personel. Şey durağı, servis diyor.
Aynen doğru.
Yani iki servis diyor.
Çok güzelmiş ama yeşillikler içinde. Ayhan dedim mi Marmaris?
Marmaris.
İyi.
Daha görmedik. Didim'de hiç ağaç yok. Değil mi?
He. 2 dakika yetiyor mu? 2 dakika.
Yok. Çok olsun. Sanki para veriyor adam. Para alıyor. Şu manzaraya bak. Orman ne olacak?
3 gün orada kalacağız.
Dört gün dağlarda az kalmıyor da.
4 gün kalacağız ya. Yani bol bol çekersin burada.
Zaten 100 bölüm. Marmaris 1, Marmaris 2.
En az 100 bölüm yapma ya. En az 2,5.
Niye? 1 milyardan 100 milyar. Araban zaten 300 milyar. Hiç akıl yok sende. Arabadan kalıyor 500 lira, bizden kalıyor 4-5 milyar. Haberin yok bir şeyden. Daha video paylaşır.
Aa, şunu şuraya koyayım şöyle. Aha. Şöyle çeksin.
Onu yapacağız. Tripod var ya.
Aha yok, şunu çekelim.
Sen kapat, yere çekeriz.
Ay, camı çizmesin de.
Nasıl tripod var aşağıda? Arkanda tripod var.
Heh. Heh.
Tripod nerede bizim?
Bilmiyorum. Tripod durur mu? Tamam.
Araba olacak bir, otobana çıkacak iki, yabancı müzik olacak üç. Lasket yaptı, lasket yap, lasket yaptı, lasket yap, kusmi, endoro, sismi, sabaha kadar patlardı. Lasket yaptı, lasket yap, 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 lasket yaptı, lasket yap.